Herkese merhaba değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar freelancer olarak çalışarak nasıl para kazanacaksınız bundan bahsedeceğim. İki tane ünlü sitemiz var. Bionluk ve Fiverr. Bu iki siteyi size tanıtmaya çalışacağım. İlk önce Bionluk'tan başlayacağım ve Fiverr'da zaten Fiverr'la Bionluk birbirine çok benziyor. Neredeyse bütün özellikleri aynı. Sadece tek özelliği biri dünya çapında bilinen bir site olması, diğeri ise Türkiye'nin en bilinen sitesi olması. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan başlayayım. Öncelikle e, açıklama kısmına koyduğum linklerden Bionluk'a ve Fiverr'a kayıtlı değilseniz hemen bir, kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. E, öncelikle size direkt Bionluk'tan başlayayım. Şuraya Bionluk yazayım. Bionluk çok kolay bir e, mantalitesi var ve Türkçe olduğu için daha kolay şekilde ilanlarınızı oluşturup e, para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi Bionluk'un size mantalitesinden baş, e, bahsedeyim. Ben ne zamandır burada zaten e, faaliyet gösteriyorum. Burada arkadaşlar bir sürü kategori var. Grafik tasarım kategori, logo tasarlayarak para kazanabilirsiniz. E, reklam banner tasarımı, fotoğraf düzenleme, diğer tasarımlar, davetiye tasarımları, sosyal medya tasarımları, ne bileyim post, e, story falan tasarlayarak para kazanabilirsiniz. Yani aslında bunlar kolay şeyler. E, bunlar hep herkesin yapabileceği şeyler. İnternet, e, sosyal medya hesaplarını yönetebilirsiniz, reklamları yönetebilirsiniz. Eğer Instagram sayfanız varsa bu sayfalarda e, buradaki müşterilerin reklamlarını yapabilirsiniz. Eğer benim yazmaya yeteneğim var, güzel metinler ortaya çıkartabilirim derseniz metin yazarlığı yaparak e, para kazanabilirsiniz. E, ne bileyim yorum ve inceleme yapabilirsiniz. Eğer İngilizce, ne bileyim İngilizce, Almanca, Fransızca gibi e, dillere hakimseniz çeviri yaparak çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Eğer benim video montajlamaya, video montaj programlarına e, becerim var diyorsanız da intro yapabilirsiniz. E, kurgu, yani videoların kurgulamasını, ne bileyim montajını yaparak para kazanabilirsiniz. Ses ve müzikler kısmında işte sesim güzel diyorsanız ve bu işi yapabilirim diyorsanız seslendirme yaparak para kazanabilirsiniz. Eğer benim internet sitelerine, e, teknolojiye ilgim var diyorsanız burada işte e-ticaret olabilir, WordPress falan olabilir. Bunları yapabilirsiniz. İş yönetimi kısmında da sanal asistanlık yapabilirsiniz. Ne bileyim işte toplantıları düzenleyebilirsiniz başkası adına. Gelen e, aramalara e, cevap verebilirsiniz. Ürün veri giriş yapabilirsiniz. Yani burada birçok seçenek var sizin için. Bir sürü kategori var.
Şöyle bahsedeyim. İlk önce ben kendi ilanlarıma gireyim. Burada ne gibi ilanlar yapıyorum ve nasıl paralar kazanıyorum. İşte video montajı yeteneğim var. İşte Photoshop kullanabiliyorum. Photoshop kullanmayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Ben Photoshop kullanmayı YouTube'daki videolardan öğrendim. Ve görüyorsunuz yani elimden geldiğince güzel tasarımlar orta, ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Yani fotoğraf düzenleme yapabiliyorum. Arka plan değiştirme, arka plan silme, Tumblr oluşturma, etkileyici metinler yazma konusunda. Yani birçok ilanım var. Eğer siz yani diyorsunuz ki benim yani diyebilirsiniz yani benim bunlara yeteneğim yok, hani Photoshop kullanamıyorum falan filan diyorsanız kendinizi geliştirmeniz lazım. Yani YouTube'dan video izleyerek Photoshop kullanabilirsiniz. Yani ne bileyim bir video montajlamayı öğrenebilirsiniz. Yani çok zor şeyler değil. Unutmayın ki hani artık dijital çağdayız ve bunlar her zaman bir kazanç yolu olarak size kalacak. Ne bileyim üniversiteye gittiğiniz zaman veya bir okul bitirdiğiniz zaman sizin artık gelecek garantiniz yok. Eğer buradan ne bileyim Photoshop gibi video montaj programlarını öğrenerek kolay bir şekilde hani her zaman paranızı kazanabilirsiniz. Yani buradan size örnek olsun. Burada ilanlarımı göstereyim. Arka plan kaldırma. Mesela bu, bu işten para kazanmışım. Yani bir sürü işten para kazanmışım yani bak hesap yöneterek para kazanmışım. Sosyal medya, akılda kalıcı marka ismi. Yani kendinizi geliştirmeniz lazım. Bu ilanlara mesela yapamayacağınız ilanları koymayın. Hani ne bileyim Photoshop kullanmayı öğrenin mesela. Photoshop'la ilgili bütün ilanlarınızı koyabilirsiniz. Yani yirmi tane ilan koyabiliyorsunuz buraya. Buradan mesela kazanmış birilerden göstereyim. Mesela logo yazalım buradan. Buradan da ilgili sonuçlardan da çok satanlara gelelim. Çok ne kadar e, güzel paraların döndüğünü öğreneceksiniz. Şimdi bu en tanınmış kişilerden biri. Yani uzun zamandır burada iki bin yirmi tane e, tasarım yapmış ve başlangıç fiyatı dört yüz T L. Yani hesaplayın ne kadar para kazandığını. Yani Photoshop yeteneği, yeteneğini kullanarak, e, ne bileyim Adobe e, programlarını kullanarak bu şekilde gelirler elde edebilmiş. Yani sizin kendini geliş, kendinizi geliştirmeniz çok iyi paralar kazanmanızı sağlayacak. Bu çok basit bir örnek. Şimdi mesela benim e, şuradan kendi kazandığım paraları da göstereyim. Yani bakın arkadaşlar yüz yirmi, elli, elli, on altı, sekiz, on altı, sekiz, altmış dört. Bu şekilde yani fazla zamanınızı da ayırmıyorsunuz. Emin olun şu yüz yirmi lirayı iki saatte falan kazandım yani. Fazla bir şey yapmadan kazandım yani. Kendinizi geliştirin, ilanınızı açın, kolay bir şekilde paranızı kazanın.
Bionluğu gösterdiğimize göre e, bunun yabancı sitesi olan Fiverr'ı gösterebilirim. Yani e, Fiverr daha çok para kazanabileceğiniz, e, tüm dünyayı, tüm dünyanın kullandığı ve birçok kullanıcısı olan, birçok müşterisi olan, yani dünyanın en tanınmış sitelerinden biri. Hatta birincisi galiba freelancer olarak. Burada da aynı, çok ma- e, mantık aynı. Zaten hemen şuradan hani siteyi Türkçe çevirme kısmından hemen Türkçe bir şekilde yapabilirsiniz. İşte ilanlarınızı oluşturun. Burada da aynı panel. Yani burada benim şeylerimi gösteriyor. Ben burayı fazla kullanmıyorum. Çünkü ayrıyetten diğer işler de var. Onlarla uğraşıyorum. Bionluk'ta faaliyet gösteriyorum genelde. Fiverr'da aynı aynı mantıkta. Hatta şöyle satın almaya geç kısmından. Yani arkadaşlar aynı şeyi yapıyorlar. Photoshop'la ilgili dekube yapıyorlar mesela. Arka planı kaldırma işlemi yapıyorlar. Ve beş dolar. Şuraya yazalım. beş dolar ne kadar diye. beş dolar kaç T L? beş dolar arkadaşlar kırk T L. Siz buradan kırk T L kazan, kazansanız, yani tek bir iş yaparak yani. Bu sizin fazla vaktinizi de almaz arkadaşlar. Yani Photoshop kullanmayı biliyorsanız rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani aslında eğer böyle arka planı temiz fotoğraflar gelirse daha da kolay işiniz. Çünkü tek tıkla e, bu arka planı kaldıran siteler de var. Yani sizin işinizi bayağı bir kolaylaştırır. Buna emin olabilirsiniz. Buradan da bir e, kaç örnek göstereyim. Yani bakın arkadaşlar. dört yüz dört tane satış yapmış bu adam ve arka, arka plan resmi kaldırarak. Hesaplayın yani kırk T L'den çarpın yani dört yüz dördü ne kadar kazandığı ortada. Euro kazanıyorlar arkadaşlar. Ben dolardan hesapladım bak, euro. Euro çünkü daha pahalı. Eğer İngilizcem iyi diyorsanız ve buradaki insanlarla anlaşabilirim, onların kafasını yakalayabilirim, benim dilim var diyorsanız burayı kullanmanızı daha çok tavsiye ederim. Yani Türkiye'de yani bionluk kullanarak Türk parası kazanıyorsunuz. Ama Fiverr'ı kullanırsanız Euro, dolar kazanıyorsunuz yani. Bakın arkadaşlar. Instagram hesabına içerik üretiyor. on tane post üretiyor. Mesela yüz yetmiş dört euro kazanıyor. Yani Türk parasıyla hesaplayın. Yani bin liraya falan geliyor neredeyse. Belki daha fazla. Yani size söylemek istediğim arkadaşlar, eğer bir beceriniz yoksa mesela Photoshop kullanmayı mesela YouTube'dan rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hemen gidin bir tane e, Photoshop işte arka plan kaldırma nasıl olur? İşte Photoshop'ta e, fotoğraf nasıl düzenlenir? Ne bileyim renk eklemesi, filtreler nasıl kullanılır, metinler nasıl yazılır? Bunları yani bir hafta izleseniz, bir, bir hafta boyunca uygulamaya çalışsanız her yaptığınız tasarım sizi zaten geliştirecektir.
Yani bu şekilde size söyleyebilirim. Daha fazla videoyu da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Siz de hemen başlamak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linklerden Bionluk'a ve Fiverr'a üye olup bu işi direkt başlayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda düşüncenizi belirtmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.